Merhaba arkadaşlar, haftalık video analizimizin ikinci videosu küresel endekslerle ilgili olacak. Şöyle isterseniz DAX'la başlayalım. DAX'ta neler oldu? Hafta nasıl kapandı? İlginç bir perşembe ve cuma günü geçirdik. DAX tarafında ilginç bir yükseliş oldu arkadaşlar. Direnç bölgesini zorlayıp ve direnç bölgesinin içerisine kadar girip de buralarda kapanışlar aldı. Şimdi arkadaşlar, önümüzdeki süreçte neyi takip edeceğiz? Bir, DAX evet zirveleri zorluyor. Daha önce değil mi? Zirveleri zorluyor. Şimdi burayı nasıl yorumlamak lazım? Burada daha önce bakın iki defa satıcıların devreye girdiği bir alan. 16.000 ile 16.300. Özellikle 16.150 ile 300 arası arkadaşlar. Bu bölge satıcıların olabileceği. Ama piyasada şöyle bir durum var. Değil mi? Herkesin gördüğü noktayı herkese verirler mi? O da bir durum değil mi? Yani şimdi ola ki fiyat yukarıları zorlar, buralarda uyumsuzluk yapmaya devam ederse arkadaşlar bilin ki buralardan şu likidite, yani bu bölge üzerine konmuş stopları alma, stopları temizleme hareketi olarak buralara kadar zorlayıp buralardan bir dönüş hareketi. Ama şimdi bu dönüş hareketi trend dönüşü mü yoksa bir düzeltme hareketi mi? Ben düzeltme hareketi olarak görüyorum. Yani tepeleri tamamlaması, mesela şu bölgeyi, evet, şu bölgeyi tamamlaması nereden baksanız 3 aylık bir süreç almış. Belki daha fazla, belki 4 ay. Yani onun için bu düzeltme hareketi olarak, trend dönüşü olarak değil, bu bölgede oluşacak uyumsuzluklarda ne yapılabilir? Tekrar sinyaller oluşursa stratejiye sadık kalınır. En azından şu 16.000 ile 15.900 bantlarına kadar bir düzeltme hareketini yakalamaya çalışabilirsiniz burada. Bir de arkadaşlar tabii kendinize şunu soracaksınız. Yani ben 13.000'lerde mi sel açıp terste kalmak isterdim yoksa 16.300'lerde sel açıp terste mi kalmak isterdim? Yani bunu da kendinize sormanız lazım. Bu bölgelerde değil mi? Hani çünkü birçok stopsuz işlem yapan arkadaşlarımız olduğu için söylüyorum. Ben asla bunu tavsiye etmiyorum. Ama hani yani böyle baktığınız zaman buralarda sel açık mı terste kalmak istersiniz yoksa 13.000'lerde mi, değil mi? Çünkü 3000 pips, 3300 pips gelmiş yukarıya. Değil mi? Yani buralarda oluşursa sinyal deneyeceğiz. Satışla ilgili stratejileri devreye sokacağız. Ama şöyle bir risk var. Mesela haftalar önce, belki aylar önce bahsettiğim özellikle 13.200'lere kırıldıktan sonraki süreçte, hani şu geri gelmeden sonra, pardon, burada bir tobo hareketi oluşmuştu. Bakın şurada bir tobo hareketi var. Bu tobo hareketinin Boyunu ben üzerine koyduğum zaman şöyle kabaca nerelere veriyor bize? 17.000 ile biraz daha istatistiksel 17.300 arası. Yani buralara kadar bir ihtimal görünüyor DAX tarafında. Aşağıdaki formasyonu hedefi olarak bunu görüyoruz. Ha, İlla ki bu formasyon hedefi çalışacak diye bir kaide yok. Ama tabii şuradan bir trend çizip bu trendi de yani şu aşağıya gelen hareketi de şu şekilde bakın ya da daha çok çizgileri birleştirerek şu şekilde bir burada direnç bölgesi çizerseniz hemen hemen bu noktalarda örtüştüğünü, bu noktaları zorlayıp zorlayıp belki daha sonra geri düzeltme hareketini yapabileceğini yorumlayabiliriz. Peki strateji ne olmalı arkadaşlar? Strateji uyumsuzluk oluşursa, market kırılımları olursa buralarda satışla ilgili stratejileri devreye sokmak lazım. Ama yukarıdaki bu 17.000 ve 17.300'lere kadar gitme riskini hep ne yapmak lazım? Göz önünde bulundurmak lazım. Ben stopsuz işlem açma tarafında değilim ama görerek işlem açma, değil mi? Yani bir görerek, sinyalin oluşmasını görerek işlem açılmalı. Bunu da yorum olarak söyleyelim. Mesela Cuma günü saatlikte uyumsuzluk vardı. Powell konuştuktan sonra burada küçük bir satış geldi ama tekrar kapanışı toparladı. Peki önümüzdeki süreçte şöyle bir risk olabilir mi? Yani bu direncin kırıldığını görmemiz için bu bölgenin üzerine günlük kapanışlar üzerine haftalık kapanış yaptığını düşünün. Fiyat tekrar geri geldiği zaman bu bandı desteğe çevirir mi? Şayet arkadaşlar fiyat geri gelip bu bandı desteğe çevirirse ve tekrar dönüşle ilgili sinyal oluşursa o zaman bu bölge el değişmiş olur. Yani bu riski de göz önünde bulundurmak lazım. Tamam, uyumsuzluğu satarsınız ama uyumsuzluğu satmış olursunuz. Trend dönüşünü değil arkadaşlar. Ben tekrar ediyorum, buralarda büyük trend dönüşlerinin daha ziyade önümüzdeki süreç biraz daha düzeltmeleri yakalamaya olacak arkadaşlar. Çünkü yani dediğim gibi DAX'ın daha önceki bu tepeyi oluşturup buradan dönüşünü yakalaması, dönüşünü alması çok uzun bir süre almış. Yani şuraya baktığınız zaman, değil mi? Epey bir uzun süre aldı yani şu bölge 4 ay, 4 aydan belki fazla. Yani şuralara bak, şuralardakine benzer değil mi? Tepede oluşacak uyumsuzlukla ilgili formasyonlar. Yani bir aylık, 1,5 aylık, yani bir 5-6 haftalık böyle bir uyumsuzluk yaparak yukarıyı zorladığı bir sürece girerse o zaman bilin ki bir noktadan sonra ciddi bir geri dönüş hareketi başlayacaktır. Ama işte o noktaya kadar sabırlı olmak lazım. Tamam, denemelere devam edeceğiz. Rastgele denemeyeceğiz. Yukarıya giderse dediğim gibi şu bandı tekrar desteğe dönüştürürse, yani bu bölgeyi desteğe dönüştürürse arkadaşlar, o zaman buralarda kısa stoplu değil mi? Trend yönünde harekete devam ederiz. Yani geri çekili burada destek bulursa devam ederiz. Bu da diğer bir senaryonun diğer tarafı olsun arkadaşlar. DAX'la ilgili bunu söyleyelim ama şu olmasın aklınızda, buradan çok sert satışlar gelecek, çok yıkılacak değil arkadaşlar. Yani bir zamana yayıp buralarda değil mi?
mümkün olduğu kadar zorlayıp uyumsuzluklar yaparak haftalık grafikte de uyumsuzluklara devam ettirerek bir noktadan sonra artık dönüş gelmeli. Ben o sürece kadar her geri çekilme hareketini düzeltme olarak yorumlayacağım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim DAX'la ilgili. Peki Nasdaq tarafına gelelim. Nasdaq'ta neler var arkadaşlar? Nasdaq'ta da yani şöyle söyleyeyim, 10.700'lerden beri ben Nasdaq tarafında arkadaşlar hiç şunu söylemedim. Yani satış açılır, yıkılacak, göçecek falan filan demedim. Sadece geçen hafta dedim ki şu 13.500 ile 13.700 arası bölge daha önce değil mi ciddi anlamda satıcıların olduğu ve fiyatı aşağıya gönderen bir bölge olduğu için buralarda artık oluşacak sinyallere göre çift yönlü trade, yani hem destek bulursa buy hem de uyumsuzluklar tarafında satışla ilgili değil mi senaryolar devreye sokulabilir. Ama şimdi bölgenin üzerine attı. Yani çok net bir kapanış yok. Yani henüz DAX tarafında da henüz bir kırılım yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ama şurada güçlü bir mumla kapattı. Ola ki tekrar gelir buradan aşağı doğru salınım olursa aşağıda biz 13.630 ile 13.580 arası kısa vadeli destek bandı. Daha da aşağılarda 13.400 ile 450 arası bir destek bölgesi olarak takip ederiz. Geri çekilmelerde şayet momentum kazanmaz. Yani cılız bir geri çekilme olur. Buralar 4 saatlik grafikte de gösterdiğim gibi geri çekilmelerde burada tekrar tutunmayla ilgili emareler oluşursa arkadaşlar şu gösterdiğim gibi buralarda belki birazcık aşağı hareket tutunmayla ilgili emareler olur ve dönüşle ilgili strateji sinyal oluşursa tekrar stoplu buy deneriz. Yukarıda uyumsuzluk dönmez. Devam eder. Uyumsuzluk 4 saatlikte uyumsuzluk yapmaya devam eder. O zaman dönüşle ilgili sinyal oluştuğu zaman uyumsuzlukları satmaya çalışırız arkadaşlar. Yani benim çift yönlü trade'den kastım bu. Ama şöyle bir durum var. Yani bazı arkadaşlar yani direnç bölgesi dediğimiz zaman alayına sel. Arkadaşlar bakın bir bölgede sinyal oluşmadan satışla ilgili değil mi? Ya da alışla ilgili strateji devreye sokulmaz. Bir sinyal oluşması lazım. Yani mesela bir tepe yaptı. Daha sonra işte swing failure yaptı. Yani yeni tepe yapamadı ve market kırdı. Market kırdıktan sonra retestlerde deneyebiliriz. Yani arkadaşlar burada sinyal oluşmadan rastgele işlem açtığınız zaman bunun sonuçları iyi olmaz. Olmuyor da zaten. Onun için ben hep ne diyorum? Sinyal oluşmalı. Hocam ben sinyali bilmiyorum. Sinyali bilmiyorsan o zaman biraz araştır değil mi? Yani ne diyeyim şimdi? Ben buradan alayına düşecek diyenler oldu. Alayına sell, big sell diyenler de oldu arkadaşlar. Big sell, big sell falan yok. Yani Bir trend var. Nasdaq tarafında bir trend var. 10.700'lerden beri biz değil mi? Hep trend yönünde. Yani trend derken bir şeylerin artık fiyatlandığını, artık bir noktadan sonra döneceğini, özellikle de şurada 11.600'leri kırdıktan sonra, özellikle de 12.200'lerin üzerine atıp haftalık kapanış yaptıktan sonra bir trend hareketinin başladığını söyledik. Tamam, geldik şimdi daha önceki satıcıların olduğu bölgeye, yani buralardayız. O zaman önümüzdeki süreçte uyumsuzluk olursa uyumsuzlukları satmaya çalışacağız. Geri çekilmelerde destek bulursa destekleri değerlendireceğiz arkadaşlar. Peki yukarı daha da devam ederse, yani bölgeyi tekrar desteğe, yani şu bölgeyi desteğe çevirip yukarı zorlarsa o zaman arkadaşlar yukarıda bizim takip edeceğimiz nokta 14.000 ile 14.200 arası. Pardon, 14.000 hatta 300, 14.000 14.070 ile 14.300 arası arkadaşlar. Bu bölgelere gelirse bu bölgelerde de yine ne yapabiliriz? Dirençle karşılaşırsa, değil mi? Uyumsuzluklar varsa o zaman tekrar satışla ilgili stratejileri takip ederiz. Yani bu demek değil ki sell açayım, stop koymayayım, devam etsin ben sell ekleyeyim. Hayır ya, yok böyle bir dünya ya. Arkadaşlar bakın, ben daha önce hep bunu konuştum. Hep söyledim. Endeksler tarafında bir trend başladığı zaman bakın şurada trend başladığı zaman bakın aylarca sürmüş değil mi? Burada başladığı zaman tamam düzeltmeler almış. Bakın zaten biz çift yönlü trade'de uyumsuzluk vesaire olduğu zaman hani şu ara düzeltmeleri yakalamak için bakın şu hareketlere bakın. Ara düzeltme hareketlerini yakalamak için ama ana trend hep yukarı doğru gidiyor bakın. Değil mi? Büyük burada bakın düzeltme almış. Ondan sonra tekrar başladıktan sonra önünde durmuyorsun bakın. Bir noktadan sonra tekrar düzeltmesi alıyor. Tekrar devam ediyor. Yani şuraya bakın. Buralarda değil mi? Çok aşırı bir fiyatlama olmuş. Düzeltmesini almış, gelmiş, düzeltmiş, devam etmiş. Düzeltmiş, devam etmiş. Düzeltmiş, devam etmiş. Yani burada çift yönlü trade'den kasıt bu. Aşırı bir fiyatlama varsa, uyumsuzluklar vesaire varsa, değil mi? Düzeltmeyi yakalamak için ana trend tersinde harekete geçilir. Yani budur. Ama bu demek değil ki alayına Allah ne verdiyse değil yani arkadaşlar. Aslında düzeltmeler sonrasında destek bulduğu noktalarda alım yapma hala aslında strateji. Strateji bu. Yani o zaman şöyle söyleyeyim. 13.800'lerin üzerinde kalıcılıkta bizi 14.020, 14.000 kabaca 14.050 ile 14.300 arasındaki bölgeye kadar taşıma ihtimali oluşur ama dediğim gibi 13.500 ile 13.700 arasındaki bölgeye desteği çevirip tekrar yukarı yönlü hareket kazanıyorsa koşulda bu olmalı. Yani ben çift yönlü trade'den kastım bu arkadaşlar. Temkinli olun. Stopsuz işlem bırakmayın. Mesela 11.000'de, 12.000'lerde, 9.600'ler gelecek diye, 7.500'ler gelecek diye alayına sel açan herkesi bu piyasa doğradı arkadaşlar. Onun için inatlaşmayın. Bir başlamış trend var. Ben trend içi düzeltmeler gayet normal. Ha şimdi borç tavanı ile ilgili görüşmeler var. Belki olumsuz sonuçlanacak, piyasada likitte problem olacak, çok sert satışlar gelecek. Bunu bilemeyiz arkadaşlar. Bu piyasanın doğasında olan bir şey. Ama sinyaller oluşuyorsa değil mi? Biz de çift yönlü değerlendirmeye çalışacağız. Ama ben hala düzeltmelerde, ana destek bantlarında alışla ilgili stratejiler tarafındayım. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Peki SPX tarafına bakalım. Şimdi SPX'le ben ilgili haftalarca dediğim direnç bölgesi vardı. Burası kırıldı bakın yani. Burasının üzerinde haftalık kapanış aldı. Şu o anların grafiğinden hatırlayacaksınız arkadaşlar. Yani hani bir köyün delisi olur da sürekli bir şeyi söyler. Yani arkadaşlar tek bir gün kapanış var ama yani ya ben kırıldı gibi görüyorum. Tabii görmek lazım haftaya ne olacak. Şöyle baktığınız zaman haftalıkta grafikte de bakalım. Yani artık burayı sanki koruyup üzerine atıyormuş gibi değil mi? Burayı aylıkta baktığınız zaman arkadaşlar aylarca bu bölgenin üzerine atıp kapanış alamamıştı. Aylar sonra geçen ayın mumu da aslında üzerine attı ama şu mum değil mi? Aylar sonra bakın bobini test edip yani 4160'ların üzerine atmış görünüyor. Benim kriterim oydu. 4160'ların üzerinde kalıcılık. SPX tarafında yeni bir trend hareketinin başlangıcı. Yani şu an çok net değil ama görünen o gibi sanki arkadaşlar. Peki strateji ne olmalı? Strateji tekrar bu bantlara geri gelir. Buralarda tutunursa arkadaşlar. Yani artık şu değil. Yani buraya gelip buradan döndü değil. Buraya gelip buradan döndü değil. Üzerine kırıp değil mi? Tekrar gelip burayı desteğe çeviriyorsa el değişmiş değil mi? El değişim bölgesine, yani el değil satıcılardan alıcılara geçmiş olarak bu bölgeyi yorumlayacağız. Benim teknik olarak baktığım bu arkadaşlar. Ha gelir dediğim gibi o likidite problemi çözülmez. Tekrar bant altına sarkarsa o zaman diyeceğiz ki burada bir fake hareket oldu. Yani değil mi? Fake hareket oldu. Yani şu görüntüde kırılmış görünüyor ama tabii birkaç gün kalması lazım. Belki önümüzdeki haftaya da kapatırsa ya da geri gelip buraları desteğe çevirip dönüşle ilgili sinyal oluşuyorsa o zaman diyeceğiz ki ha burası artık el değişti yani. Değil mi? SPX aylar sonra artık direnç olan bölgeyi kırdı ve artık bundan sonra yeni bir trend hareketine başlıyor olarak yorumlayacağız. Piyasayı bozacak haberler, veriler düşmezse bu da koşulumuz olsun arkadaşlar. Tabii bu hareketin devamlılığında da nerelere kadar? İlk etapta 4300'lere kadar bir hareketin değil mi? Daha evrilmesi, sürecin devam etmesi beklenir.
Bunu da söylemiş olalım. Peki tabii yani tekrar aşağıya gelir şu 4100'lerin altında gün kapanışı hafta kapanışı alırsa o zaman tekrar diyeceğiz ki band yani fake attı. Burada fake hareket oldu. Tekrar geri geliyor diyeceğiz. SPX tarafı da bu şekilde. Dow Jones tarafına baktığımız zaman Dow Jones'ta arkadaşlar yani Dow Jones tarafı kötü kaldı. Ama Dow Jones tarafında da ciddi bir sıkışma hareketi var. Yani bu sıkışmayı istersen şu ara bölgeyi kaldıralım. Bu sıkışmayı nasıl yorumlayacağız? Şunu kaldırayım bir saniye, pardon. Evet arkadaşlar, bu sıkışmayı nasıl yorumlayacağız? Bakın şu bölge 34.000 ile 34.330 arası benim için bir kırılım bölgesi. Yani bu bölgeyi aşarsa çok ciddi anlamda direnç olan bir bölgeyi Dow Jones kıracak. Sıkışmaya devam ediyor. Petrol tarafındaki satış Dow Jones tarafında çok etkili oldu. Yani bunu söyleyelim. Çünkü Dow Jones, Nasdaq ve SPX yerlerde sürünürken Dow Jones çok güçlü duruyordu. Çünkü petrol de yükselmişti. Şimdi şöyle baktığımız zaman arkadaşlar burada bir trend çizgisi olduğunu, değil mi? Şu trend çizgisinin bakın üçüncü kez burada denendiğini ve üçüncü hatta dördüncüsünde burada ya da 3 diyelim yani bunu saymayayım. 1, 2, üçüncüsünde burada gövde bıraktığını, bir dahaki süreçte şayet 34.300 330'ların üzerinde 34.330'ların üzerine haftalık bir mum kapatırsa arkadaşlar bilin ki Dow Jones çok uzun bir süre sonra bu range yaptığı alanı çok ciddi anlamdaki direnci kırmış olacak. Buraya da aylıkta baktığımız zaman arkadaşlar aylıkta da burayı ne kadar koruduklarını görüyorsunuz değil mi? Defalarca burayı korumuşlar. Bu bölgeyi kırarsa arkadaşlar artık yeni bir yola giriyordur diye söyleyeceğiz. Yani yeni bir harekete başlıyordur diyeceğiz Dow Jones tarafında. Ama direnç bölgesini hala kırmış görünmüyor. Direnç bölgesi arkadaşlar hem şu trend çizgimiz hem de 34.000 ile 34.330 arası çok ciddi anlamda direnç bölgesi. Her ne kadar 32.940 civarı buralarda destek bulsa da bir alt bant yani şu 32.800 ile 32.400 arası ciddi anlamda bir destek bölgesi. Daha da aşağıda 31.800 ile 31.400 arası güçlü bir destek bandı olarak Dow Jones'ta takip edilebilir arkadaşlar. Yani şu görüntüye baktığımız zaman burada bir scallop, ascending scallop yani bir çömçe diyelim yani. Ters çömçe var arkadaşlar. Yani bu genelde bir bullish formasyon ama bunu yukarıya çevirecek hareket ne olacak? Haber ne olacak? Acaba borç tavanı konusunda anlaşacaklar mı? Fed pivota önce mi gidecek? Yani bunları değil mi görmek lazım. Ha bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Videonun sonuna gelmişken. Geçen sene en yüksek enflasyon verisi Mayıs ayında, bir sonra da Haziran ayında gelmişti. Yani Haziran'dan sonraki enflasyon verileri yıllık baz etkisi nedeniyle daha da düşük gelecek. Bakın bunu söyleyeyim. Ve bu da Fed üzerinde pivota gitme konusunda daha çabuk adımlar attırmaya neden olabilir.
Bunu da ısrarla söyleyeyim. Çünkü geçen sene 9 civarı çıkan enflasyon bu sene, değil mi, 5'lere düştü ve yeni bir yıla girip, değil mi? Tekrar ortalama olarak alındığını düşünün. Baz etkisiyle artık çünkü şöyle düşünün. Geçen seneki yükseliş ivmesiyle bu seneki yükseliş ivmesi değiştiği için, değil mi? Her ne kadar fiyatlar belirli bir seviyelere gelse de yeni bir ivme kazanmadığı için enflasyonda enflasyonun düştüğüyle ilgili izlenimler daha fazla olacağı için bu baz etkisinin sonuçlarını göreceğiz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Ben hep şunu söyledim zaten, Eylül ya da Kasım Fed'in pivota gideceği bir dönem. Yani önümüzdeki süreç belki biraz çalkantılı olabilir ama ben sonbaharın hem ABD endeksleri tarafında hem kripto borsaları tarafında, kriptolar tarafında çok iyi, hatta onslar tarafında da çok iyi olacağı düşüncesindeyim. Sonbahar, Aralık, Ocağa kadar olan süreç, yani sonbahardan o sürece kadar böyle bir düşüncem var. Yani uzun perspektiflere baktığımız zaman, ama tabii şu an kısa vadede değerlendirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Evet, yani özetle DAX direnç bölgesinin üzerine atmaya çalışıyor ama direnç bölgesi henüz kırılmadı. Nasdaq 60 gibi görünüyor ama tek gün kapanışı önemli değil. SPX çok kritik bir noktayı kırmışa benziyor ama onaylarını almamız gerekebilir. Dowjones daha geriden geliyor. Şöyle söyleyeyim. Dowjones da eğer önümüzdeki süreçte bir şeyler olumlu olacaksa, yani daha beklentiyi yukarıya götürecek şeyler olması için ise 34.330'ların üzerinde net haftalık kapanış alması gerekiyor. Evet, özetimiz de bu şekilde olsun diyelim. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.